Ağam kolay gelsin.
Eyvallah.
Yok, arabanın içine giremedik. Şimdi geçeceğiz dayımların eve kadar meydana. Evet. Meydana taşı koyduk. Çayı demleyeceğiz birazdan. Evet. 2025'in ilk günü. Yukarı Obalı emmilerim, dayılarım, arkadaşlarım. Herkese selamlar. Sizin adınıza geldim. Şimdi ileriye yol açıyoruz. Kar kürtük atmış oraya. Evet, greyder orada bırakmış. Oradan bir kürtük olmuş. İleriye geçeceğiz şimdi arabayla. Muharrem açtı yolu. Evet, şimdi çayımızı koyacağız. Bu çayımızı içeceğiz. Dayımın evini boşaltacağım komple. Çalacağım neyi varsa. Oradan arabaya yükleyip götüreceğim. Hadi. Herkese selamlar. Görüşmek üzere. Veli abi çayı demle Veli abi. Sabri abi çayı demle. Nusrat emmi. Ali emmi. İsmail emmi. Şöyle. Herkese selamlar.